Gaziantep'te özellikle de coğrafi işaret almış olan ürünlerimizin içerisinde Oğuzeli kurutmalığı var. Oğuzeli kurutmalığını oluşturan birimlerden ise biber, dolmalık biber olarak geçer. Patlıcan, dolmalık patlıcan olarak, kabak yine dolmalık kabak olarak ve ayrıca da acurumuz var. Yine coğrafi işaret almış olan birkaç ürünümüz daha var. Birisi Nizip patlıcanıdır. Bir tanesi Antep haylan kabağı kurusudur. Birisi Antep dolmalık kurusudur. Bunların tamamı coğrafi işaret almış ve burada şehrimizi, ülkemizi çok iyi bir şekilde temsil eden ürünler. Bir de Allah'ın verdiği bir su var, güneş var, hava var. Şu anda da burada sahada birebir güneşin ve havanın etkisini görüyoruz. Yeşilden kırmızıya nasıl dönüldüğünü, bunların bu şekildeki kurutmalıkları nasıl elde edildiğini birebir görmüş oldunuz. Gaziantep ilinde yaklaşık on beş bin dönüm alanda patlıcan olarak, dolmalık patlıcan olarak şu anda ekiliş yapılmış ve yıllık verim olarak kırk beş bin ton civarında bir verimimiz var.
Bununla birlikte acur olarak yaklaşık altı bin dekar alanda ekiliş yapılmış, on beş bin ton civarında da acurumuz var. Kabak yaklaşık iki bin ton alan, şey iki bin dekar alanda yaklaşık üç bin ton civarında kabak alanımız var. Biberle ilgili yaklaşık yine altı bin dekar alanda on beş bin ton civarında bir verimimiz var. Biber dediğimizde de Gaziantep Türkiye'de ikinci sırada biber yetiştiriciliğinde ve pul biberde de çok çok ön plandayız. Acura baktığımızda Türkiye'de birinci sıradayız acur üretim konusunda. Burada gerçekten çok ciddi bir emek var ve buradan dünyaya müthiş bir derecede bir ekonomi, ekonomiyle ilgili Oğuzeli'ne ve Gaziantep'e bir katkısı var.
وين الباكيت ابو ياسر؟
Burada kabak, biber, patlıcan asımları yapıyoruz her yıl, her sezon, her yaz. Her işin kendi bir zorluğu vardır. Ee, tabii ki bizim de işimiz zor ama elimiz alıştığı için artık kolay geliyor. Biber asımlarımız sabah erkenden başlıyor, geceye kadar. Ee, ipleri tane tane asıyoruz, özenle asıyoruz. İki hafta sürecinde kuruyorlar. Hepsini topluyoruz. Onşar <laughs> toplar halinde paketliyoruz.